Şimdi bir kul ki hadi biz diyelim ki ihlası yakalayamadık, şeytan bize geliyor. E o zaman ne yapacaksın? Yapacağın açık ya. İhlaslı olan kula gidip ders alacaksın arkadaş. Nasihat alacaksın. Bunu ta Adem babamızda söylemiş şeytan. Yemin ediyor ki senin ihlaslı olan kullarından haricini kandıracağım. Kanıyoruz, kanmamak için ihlaslı kullara gidip nasihat almamız lazım. Ondan da kaçıyoruz. Dediklerinden de kaçıyoruz. Uygulamadan da kaçıyoruz. Ondan sonra işler böyle niye oldu diye yine yanıyoruz. Niye oldu? Ya sana söylendi zaten. Böyle yaparsan böyle olacak. Faiz yolunu tutarsan bunun cezası gelecek. Haram yolunu tutarsan bunun cezası gelecek. Neticede o geldiği zaman da vay efendim niye geldi oluyor. E Allah'ın sünneti bu Celle Celaluhu. Kitabındaki sünneti bu. Anlatıyor kendisi mübarek kitapta. Böyle böyle yaptılar, netice bunu buldular. Bütün ümmetleri anlatıyor. Ehli ilim çıkıyor diyor ki bakın bu gidişat gidişat değil. Bu yanlışlar yapılırsa Allah'ın belası gelir. O yanlışlar yapılıyor. Sonra Allah'ın belası geliyor. Ondan sonra da sen niye böyle dedin? Sen niye böyle yaptın? Ama bu Allah'ın sünneti Celle Celaluhu. Ya ayet var. Diyor ki Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim. Faize el atan Allah'a harp açmıştır. Faiz yoluna giren Allah'a savaş açmıştır diyor. Bu, bu kadar ağır bir ayeti yüklenmek ne demek ya? Benim sözüm değil bu. Mustafa'nın sözü değil bu yani. Bu Allah'ın ayeti Celle Celaluhu. Netice şeytanın o gün yaptığını biz bilerek ya da bilmeyerek bugün yapıyoruz maalesef. Cüretleniyoruz Allah'a. Allah'ın saburiyeti, saburluğu bak o günden daha var. Biz de bugün Allah cezamızı hemen vermedi diye yaptığımızın doğru olduğunu zannediyoruz. Allah sabur, Allah halim. Emin olun dünyada yaşadığımız aksaklıklar yine bize rahmettir. Kendimize gelelim diye. Gelelim ki Allah'ın rızasına dönelim. İhlaslı kulları dinleyelim, ihlaslı olalım. İşte netice böyle kardeşim. Rabbimize böyle söyledi şeytan. Mini minnacık bir varlık kalkıp da Allah'a cüretleniyor. Bak Adem babamıza secde etmedi. Bu büyük bir terbiyesizlik zaten, bu kibir. Bunun üzerine yaptığı daha büyük terbiyesizlik. Yemin ederek diyor ki senin kullarını yoldan çıkartacağım.
Ve o yüce Mevla onu orada un ufak etmiyor yani. Ve kıyamete kadar vakit veriyor. Fel hakku vel hakka akul. Ben hakkım, hakkı söylerim. Benim sözüm şaşmaz. Bak iyi dinleyin Müslümanlar, bizim için de bu. Hani o faiz ayetinde söylenilen de şaşmaz. Zina ayetinde söylenilen de şaşmaz. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكَ وَمِمَّنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ اَجْمَعِينَ. Cehennemi senle sana tabi olanlarla dolduracağım. Ne gösteriyor bize bu? İhlassız gitme diye bir yol yok. İhlassız gidenler çünkü şeytana tabi oluyorlar. Allah da el hakku vel hakka akul dedi. İhlassız olup da sana tabi olanlar var ya, sen ve onlarla cehennemi dolduracağım. Hakiki ihlası öğreten yol tarikat olması hasebiyle İmam Gazali onun için söyledi. Tasavvuf farz-ı ayndır diye yani. Çoğu işte yandan hocalar bunları inkar ediyorlar ama keyifleri bilir. Allah'ın ayetleri açık beyandır. Netice herkes bizim kardeşimiz. Hepsine Allah'tan, bize ve herkese Allah'tan hidayet dileriz. Ama nasihati tutmayanın ceza başına geldiği zaman da yapacak bu bir şey yok. En azından yine hamd edelim ki Allah cezamızı dünyada veriyor. Dünyada verir, ahirette vermez yani. Dünyada verir, bizi düzeltir. Doğruya getirir. Bunlar berekettir. Şefkat tokadı derler buna. İyidir yani. Nasihati dilden almıyorsan musibet de gelir. Yine de iyidir ki düzelirsin. Öteki türlü düzelmiyorsun, daha beter. Onun için Allah bizi düzelsin Celle Celaluhu. Rahmet eylesin, nasihate kulak verenlerden eylesin. Ama yok inat edersek Rabbimiz en güzel düzeltme yollarını o bilir. Yine rahmetiyle ondan isteriz ki bizi bozuk bırakmasın isteriz yani. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatih.